Bir yer düşünün. Akdenizli zamanların yaşandığı kemerde kusursuz konforun özenle sunulduğu, gün doğumundan gün batımına her anın en içten konukseverlikle karşılandığı, Akdeniz'in sonsuz huzurunda en değerli misafirlerini incelikle ağırlayan bir yer. Kemer Resort. Kemer Resort Antalya Havalimanı'na elli beş kilometre uzaklıkta ve Kemer'in tam merkezinde. otuz bin metrekare alan üzerinde kurulu Kemer Resort, misafirperver, güler yüzlü, samimi ve profesyonel ekibiyle hayallerin ötesinde bir tatil kurguluyor.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Sunduğu kusursuz ve mutlak memnuniyet odaklı hizmetiyle nedenli farklı olduğunu iki bin beşten iki bin on iki yılına kadar Dünya Seyahat Ödülleri'nde aldığı Türkiye'nin en iyi resort oteli unvanıyla ortaya koyuyor. Kemer Resort iş hayatını Akdeniz'in huzur dolu yeşili ve özgür maviliğiyle de buluşturuyor. Kariyerli hayatlara çalışarak dinlenmek için profesyonel imkanlar sunarken bin iki yüz metrekarelik toplantı alanında tam donanımlı ses ve görüntü sistemlerine sahip sekiz farklı kongre salonuyla, V I P toplantı odalarıyla ve bir business center'la kongre otelciliğinin merkezi oluyor. Ulusal ve uluslararası organizasyonları üstlenebilecek altyapıya sahip Kemer Resort Business, nedenli konforlu organizasyonlar düzenlediğini iki bin dokuz ve iki bin on yıllarında Türkiye'nin en iyi konferans oteli ödülünü almış olmanın haklı gururunu yaşayarak gösteriyor. Bu ödüllerle aldığı güç ve sorumlulukla her yeni günde kendini geliştiriyor, var olan hizmet kalitesini ve misafir memnuniyetini daha da arttırıyor. Konforunu ve doğal güzelliğini enfes tatlarla bütünleştiren Kemer Resort, konuklarını dünya mutfaklarının özel lezzetleriyle donatılan enfes sofralarında her anın tadına vardıracak şekilde ağırlıyor. Akdenizli gecelerde Akdeniz insanının sıcaklığını yansıtacak, gündüzün sakinliğini gecenin coşkusuyla buluşturacak zamanlar kurguluyor. Açık ve kapalı yüzme havuzları, tatil anılarını eğlenceyle buluşturan aktivite alanları, sporu hayatının tam merkezine taşıyanlar için tasarladığı fitness salonuyla konuklarının yaşam enerjisini arttırıyor. Kurduğu oyun alanlarında konusunda uzman personelleriyle birlikte Kemer Resort'lü çocukların çocukluk hayallerine ortak oluyor.
Tasene Spa Merkezi'nde yıllardır tavizsiz bir özenle zihinleri ve ruhları canlandırıyor, iyi hissettiren dokunmanın büyüsüyle bedenleri yaşamın tüm yüklerinden arındırıyor. Türk hamam kültürünü geleneklere bağlı kalarak yaşatıyor. Davetkar konforuyla hayali kurulan tatillerin ötesine ulaşmayı hedefleyen Kemer Resort, misafirlerine ne kadar özel, ne kadar ayrıcalıklı olduklarını hissettirmek için hiç durmadan kendini yeniliyor ve onlar için hayatta hiç unutulmayan anları yaşatmak için çalışıyor. Çünkü sevgi, Kemer Resort ailesinin içindeki en büyük değer ve bu Kemer Resort için her şeye değer. Kemer Resort.